Hatay'da e, AK Parti'nin önde olduğunu gördüm. Doğruysa eğer Adana'da e, C H P'nin adayının önde olduğu görülüyor. E, zaten ekranınızda sol tarafta büyük şehirler dönüşümlü olarak geliyorlar. Eskişehir AK Parti gibi görünüyor. Eğer sonuçlar böyle giderse e, hem değişmeyenler hem de çok büyük değişiklikleri konuştuğumuz bir seçim olmuş olacak nihayetinde. Ve deprem bölgesinin on bir ili.
Deprem bölgesinde Hatay, e, ilk baktığımız tabii ki Hatay. E, deprem bölgesinin on bir il genelinde AK Parti yüzde otuz beş virgül sekizde birinci parti, Yeniden Refah yüzde on beş virgül dokuz, e, DEM Parti yüzde on beş, e, C H P yüzde on dört virgül dokuz, M H P yüzde altı virgül iki e, ve e, yüzde iki sekiz diğerleri görünüyor.
Yeniden Refah eğer orada kalacaksa sanırım Şanlıurfa etkisi olabilir. Çok konuşuluyordu ne olur ne olmaz diye.
Şanlıurfa'da evet.
Yani yüksek bir oy oranı şu anda on bir il için öyle mi kalacak tabii ki ona bakacağız.